Bu videoda bir hes kodu ile ilgili bilgilendirme yapacağım. E, bu hes kodu nedir ve nereden alınır? E, en son yirmi iki Eylül'de bir e, İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu tarafından e, yeni bir duyuru yayınlandı. yüz yirmi beş nolu karar. Buna göre birçok yerde artık bu hes kodunu kullanacağız. E, İ S G sınavına girecek olanlar zaten bunu az çok görmüştü ya da işte Ö S Y M'nin sınavlarına girecek olanlar diyelim. Şimdi hes kodunun anlamı ne? Hayat eve sığar e, kodu. Normalleşme dedikleri, hani kontrollü sosyal hayat kapsamında ulaşım ya da ziyaret gibi işlemlerimizde kurumlarla ve kişilerle kovid on dokuz hastalığı açısından herhangi bir risk taşıyıp taşımadığımızı güvenli bir şekilde paylaşmamıza yarayan harf ve rakamlardan oluşan bir ifadeyi tanımlıyor hes kodu. Şimdi bahsettiğimiz duyuru bu. E, isterseniz kısaca bir bakalım önce neler var. E, bakın arkadaşlar, şurada gündem e, ve duyurular başlığına tıklayarak, gündem, duyurular başlığına tıklayarak bu sayfaya gelebilir ve e, İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu kararlarını görebilirsiniz. Burada bizi ilgilendiren mesela çalışan personel kişi sayısı elli ve üzeri olan fabrika ve iş yerlerinde çalışan yönetici ve müşterilerin işe girişlerine mutlaka hes mobil uygulaması üzerinden hes kodlarının sorgulanmasını yapın diyor. hes mobil uygulaması da arkadaşlar şurada gördüğümüz gibi Hayat Eve Sığar uygulamasını indirebilirsiniz Google Play Store üzerinden. Şimdi tekrardan sunuma gelecek olursak şunları bir kapatalım. A V M'ler de bakın yine aynı. Kamu kurum ve kuruluşları da aynı. Bunların kontrol edilmesini istiyor. Bu yüzden herkes ister istemez soruyor. hes kodu nasıl alınır? hes kodu e, kontrolü nasıl yapılır gibi. E, yirmi bir Eylül'de sanırım Cumhurbaşkanlığı talimatı ile bütün il valiliklerine bu konuyla ilgili daha büyük tedbirlerin alınmasını istemişti Cumhurbaşkanımız. Bununla ilgili de artık en azından altyapı tamamlanmış. Daha öncesinde zaten bu hes uygulaması uzun zamandır var. Nasıl alırız? Peki bununla ilgili üç tane yöntem var temel olarak. Birincisi hes uygulamasını akıllı telefonumuza kurmak. İkincisi kısa mesaj yoluyla hes kodumuzu almak. Üçüncüsü de E devlet uygulaması, yani E devlet sitesi üzerinden e, bu üç yoldan herhangi biriyle hes kodunu alabilir ya da sorgulayabilirsiniz. Şimdi hes uygulaması üzerinden nasıl yapıyoruz? Google Play ve App Store üzerinden Hayat Eve Sığar yazarak Sağlık Bakanlığı tarafından sunulmuş uygulamaları akıllı cihazımıza yükleyebiliriz. E, bu da hani basit ama yine de göstermek gerekirse buraya işte hes yazıyoruz ya da Hayat Eve Sığar zaten ilk sırada çıktı. Bakın T C Sağlık Bakanlığı, buradan bakıyorum, yayıncı bakın bunları yayınlamış. Burada hani kontrol edeyim çünkü ne olur ne olmaz uygulama yüklediğiniz zaman telefonunuza sıkıntı da çıkmasın. Sağlık Bakanlığı tarafından yük, yayınlanmış publication, yayınlanmış e, uygulamaları, uygulamayı yüklüyoruz. Yükleme işlemini de sırasıyla göstermeye çalışayım.
Evet, yükle butonuna bastık. Daha sonra yükleme tamamlandığında aç geliyor veya masa üstünüze işte uygulama ana sayfanıza, telefonunuzda yükleniyor. Aç diyorsunuz. Size şöyle bir ekran geliyor. Diyor ki işte cep telefonu numaranı gir ve kendine kod gönder. Uygulamaya giriş için bu. hes kodu ile ilgili değil. Ondan sonra kodu yazdık. Ondan sonra diyor ki işte telefonu yazdım ve giriş butonuna bastım. Bana diyor ki bir dakika içinde şey gelecek. İşte kod göndere bastım. Bir dakika içinde kod gelecek. Kodu buraya yazdım. Giriş butonuna bastıktan sonra beni şöyle bir ekran karşılıyor. Burada diyor ki hes kodların, şunu da işaretleyelim. hes kodlarının bir bölüm var. Buraya tıklıyorum ve yeni kod ekle butonuna tıklıyorum. Daha sonra bana işte diyor ki işte süre veya tarih seç diyor. Ben ne kadar süreyle yayınlanacağını da seçebiliyorum. Çünkü ben bunu yayınladığım zaman bu kodu ben kime vermişsem ya da hangi kuruma paylaşmışsam orada e, süresiz ya da tarih, belli bir tarih boyunca ben doktora gitmişsem, Covid testi konulmuşsa bana riskli diye, birazdan uyarı nasıl onu göstereceğim. Riskli diye beni belirtiyor. Ya da işte ben evde durmam gerekiyor, karantinada durmam gerekiyor, riskli olarak belirtiyor. Ya da hiçbir riskim yok, doktora gitmişim ya da gitmemişim, tanı konulmamış, te- temaslı değilim, adım verilmemiş. O zaman da riskli değil diye uyarıyı veriyor. İsterseniz bu hes koduna da isim tanımlayabiliyorsunuz. İşte sınav için, Ö S Y M için ya da iş yerim için gibi tanımlayabiliyorsunuz. Bastığımızda işte hes kodumuzu bize oluşturdu. İstersek bunun Q R kodunu yani kare kodunu paylaşabiliyoruz ya da metin ifadesini kopyalayıp kime vereceksek direkt sunabiliriz. Bu şekilde kodu kullanıyoruz. Ya da kodla işimiz bitti. Mesela paylaştık işte kurumla, kodu sil deyip bu bilgiyi iptal edebiliyoruz. Kısa mesaj yoluyla peki nasıl hes kodunu alıyoruz? Ee, burada iki bin yirmi üç S M S ile hes kodunu e, iletebiliriz. H E S yazıyoruz. Arasına T C kimlik numaramızı, ardından da T C kimlik numaramızın seri numarasının son dört hanesini ve paylaşım süresini boşluk bırakarak yazıyoruz bunu. T C kimlik numarasını yaz, H E S yazdık. Boşluk bıraktık. T C kimlik numaramızı yazdık. on bir karakter. Sonra kimlik seri numarasının son dört hanesini dört karakter olarak yazdık. Boşluk bıraktık tekrar. Paylaşım süresi mesela on günse on diye yazdık ve iki bin yirmi üç S M S olarak gönderdik. Şunun gibi bir şey oluyor yani. Daha sonrasında bize S M S'e karşılık geliyor. Yine bu kodu istediğimiz kişilerle, istenen kişilerle paylaşıyoruz. E devlet üzerinden peki nasıl yapılıyor? E devlet üzerinden de giriş yaptıktan sonra sisteme şurada arama bölümü var ya, bakın hem burada var hem de arama bölümünde H E S yazdığımızda hes kodu üretme ve listeleme var. Buraya tıkladığınızda şurada gördüğünüz gibi yeni hes kodu diye bir bölüm var. Buraya tıklıyoruz. E, ve aşağıda da bakın şurada daha önce oluşturduğumuz şeyler listelenecek. Geldim. Bana diyor ki işte ad soyadın bu, T C kimlik numaram bu. Kendi adına mı oluşturacaksın? Evet, onu işaretliyorum ya da çocuğum içinse bunu devam et butonuna tıklıyorum. Daha sonra gelen yere işte açıklama kısmına diyorum ki iş yerim için ben bunu yapacağım. Süresiz ya da süre belirtiyorum. Yine devam et butonuna tıklıyorum. Hemen bakıyorum. O hemen kodum bana oluşturuldu. Ondan sonra ne yapıyorum bunu? Alıp istediğim kişilerle yine paylaşıyorum. Ya da hes kodlarıma tıkladığım zaman şu ilk slayttaki gibi E, şuraya geliyor. H E S kodlarımı buradan görebiliyorum. Yine aynı şekilde detay kısmına tıkladığımda silebiliyorum. Daha sonra e, peki yani biz bunu, bu H E S kodunu niye üretiyoruz? Yani daha öncesinde e, şöyle hem pardon özür dilerim. Burada uygulamada gördüğünüz gibi e, uygulamada ya da diğer e, kontrol yerlerinden kontrol edildiğinde şu şekilde size riskli değil ya da riskli değil sizin durumunuzu paylaşıyor ilgili kişilerle. Peki neden bu H E S kodunu paylaşıyoruz? Yani sistem üzerinde nasıl bir şey var? Kurgulayalım hafifçe. Ben hastaneye gittim. Ondan sonra işte adam beni işte Covid teşhisi olduğumu gördü ya da teş-, temaslı olarak benim ismim verildi ve karantinada kalmam bana iletildi. Ben buna uymadım. Gidiyorum. İşte aynı işlemi ben H E S koduyla değil de T C kimlik numaramı verse işte özellikle kamu kurumlarında hemen aslında görülebilir e, sağlık birimlerinde ama bu kişi temaslı ya da bu kişi Covid diye. Ama T C kimlik numarasında şimdi ne diyor duyuruda? Diyor ki iş yerlerinde de bu olacak, A V M'lerde de bu olacak. Herkese ben T C numaramı vereyim, herkese T C numaramı vereyim. Bu bir güvenlik açığı oluşturabilir. Bu nedenle devlet çalışmasını yapmış. Demiş ki bunun yerine biz bir kod üretelim. T C kimlik numarasını gizlemiş olalım, paylaşımını yapmamış olalım, K V K K'ya da uygun olmuş olalım, kanun çıkarmışız, ona uyalım e, mantığını güdüyor. Doğru bir yaklaşım. E, yani bunları ürettiğimiz zaman işte kişi ya da kurumlara paylaşıyoruz. Yani kişilere paylaşılır mı? Bunu tam tabii ki kestiremiyorum. Hani ben şimdi gördüğüm arkadaşıma H E S kodunu ver bakayım demem. Ama iş yerinde bir görevliysem, personelsem kanun bunu diyor ki zorunlu olarak şey yapacaksın. Yani siz de arkadaşlarınıza misafirliğe gelecek kişilere bunu uygulayabilirsiniz belki. O başka bir şey. Yani ne kadar ne olur bilmiyorum. Ee, yani olur mu? Hani ver kardeşim H E S koduna bakayım. Ondan sonra sizi misafirliğe çağırayım. E, tabii ki güvenlik için olabilir. E, isteyen de istenen de normal karşılaması lazım. Ama bizim ülkemizde ne yazık ki bazen yan baktım diye adam dayak yiyebiliyor e, veya linç edilebiliyor. E, buna da dikkatli olmak lazım. Benim anlatabileceğim bu kadar. H E S kodu ile ilgili e, yine sorularınız olursa yanıtlamaya çalışırım. Önemli bir konu mu? Şu an için güncel olduğu için önemli bir konu. Belki bir yıl sonra hiçbir ehemmiyeti kalmayacak. Ama şu an herkes bu konuyla ilgili ne yaparım, nasıl ederim, nasıl kontrol ederim, nasıl oluştururum bunu araştırdığı için sizlerle paylaşmayı niyet ettim. Kendinize iyi bakın. Çok selam ederim. Hoşça kalın.